Her iki oyuncu için de sembol isimler dedik. Takımlarıyla çok da fazla anıları var. Çok önemli maçlar geçirdiler. Bir de o anıları anlattırdık hem Hasan Kabze'ye hem de Ahmet Dursun'a, izliyoruz. 2005-2006 sezonunun 33. haftasında Beşiktaş deplasmanına konuk olan Galatasaray'da attığı iki golle hem maçın hem de şampiyonluğun başrolü haline gelen Hasan Kabze o golleri Haber Global'e anlattı.
Benim için çok özel bir karşılaşma oldu Galatasaray. Yani Türkiye'deki oynadığım takımlara baktığımız zaman önemli olaylardan bir tanesiydi bu. Tabii ki o karşılaşma bizim için çok önemliydi. Belki Beşiktaş'ın hiçbir şeyi yoktu. Bir şampiyonlukla alakalı bir durumu yoktu ama biz Fenerbahçe'yle o dönem çekişiyorduk şampiyonluk için. Ben o dönem o maçta yedektim. Öyle bir maç başladı ki yani biz üstün oynamamıza rağmen bir penaltı kaçtı. Sonra Beşiktaş öne geçti. Böyle her şey gidiyor falan. O sırada ben ikinci yarısı işte ısınmaya kalktım. Tam da o dönem taraftarın olduğu yerde ısınma yapıyorduk. Çünkü kale arkasında yapıyorduk ısınmayı. Tabii onları görmek öyle hep suskun bir şekilde duruyordu herkes ve gerçekten bizim için çok önemli bir karşılaşmaydı. O maçta beraber bile bitse hiçbir şekilde bir iddiamız kapanıyor ve Fenerbahçe o gün şampiyon oluyordu. İşte nasip oldu, oyuna girdik. İşte hemen 2-3 dakika sonra bir gol attım. Sonrasında işte biz baskın oynadık herhalde. İşte son dakikada işte bir pozisyonda da aynı yerden evet, bu sefer diğer köşeye bir böyle vurdum. Top gol oldu. Gol olur olmaz tabii ki inanılmaz bir mutluluk oldu benim de. Taraftarla paylaşmak istedim. Çünkü ısınırken gerçekten çok üzgünlerdi. Direkt taraftara koştum. Onlarla beraber o sevinci paylaştım ve santrası olmayan bir gol oldu benim için. Sonraki haftada kazandık ve şampiyonluğu ilan etmiştik.
Beşiktaş'ın şampiyonluk kupasını müzesine götürdüğü 100. yılında ligde sadece bir mağlubiyet yaşamıştı. Ahmet Dursun o maçın hikayesini ve Sergen Yalçın'ın ne söylediğini anlattı.
Ya çok fazla anı var da aklıma gelmiyor. Geçenlerde bir tane anıyı anlatayım. Biz neredeyse 100. yılda namağlup şampiyon olacaktık. Bir maç vardı. Diyarbakır Deplas. Evet. Sergen abi de ya sakattı ya yorgundu. Gelmek istemedi bir şekilde. Gelmedi. Abi dedim maç var falan. Ya bir maçta bensiz kazanın falan ne dedi. Gittik o maçı da kaybettik.